Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika sesi biraz kısalım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Evet, ilk videom. Şöyle şey yapalım. Sesi ayarladım da. İşte ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar biraz tam düşük. Evet. Pek oynamayı bilmiyorum. Yeni başladım. O yüzden dalga geçmeyin arkadaşlar. Lütfen. Yeni başladığım için oyuna pek bilmiyorum. Sadece karakterleri biraz biliyorum. Emotları falan yani. Emotları çok olmasa da bazı anlamlarını biliyorum. Çok çaresiz kaldığım durumlar var. Bunlardan birkaçı adam üç taş çektiğinde. En sevmediğim anlardan biri. Neyse biraz kötü başlamış olabiliriz ama sıkıntı yok. Zaten ilk maçlarından biri. Yani aynen video için ilk baş. Mini pekka alsak Valkyrie atalım. Hog Rider oradan koşsun. Hızlı koşarsa gider diyecektim. Barbarlar attım. Kaybedeceğiz sanırım ama. Sanırım kaybettik. Bilmiyorum, belki geri çevirebiliriz. Çünkü bazı şeylerle yani geri çeviremeyeceğiz.
Yanlış yere attım. Hayır. Aa, Pekka almış lan. Ben de diyorum niye kaybetmedik? Ama şimdi kaybettik. Hayır. Nasıl vurmadı? E bir dakika, orada nasıl vuramadın? Neyse, ilk turdan kaybetmiş olabiliriz. Bir şey olmaz. bin üç yüz. Hayır. Neyse. Şimdi bol şans diyoruz. Tamam. Valkür'le domuz bincisiyle başladım. Şöyle cehennem ejderhası atalım. Onu aldık. Tamam. Şöyle de barbarlar atalım. Belki bu maç sanırım üç taş çekeceğiz. bin üç yüz kupa tabii biraz şey oluyor. Yeni başlayanlar için bin üç yüz kupa. Ama şimdi koçbaşı zaten. Hayır. Bir dakika, Mini Pekka ona iki tane vurursa alır. Mini Pekka oraya iki tane vurursa alır. Mini Pekka bırak onları. Hogray da alır onu. Hogra da. Hayır. He he. Böyle tavuk atalım. Hı. Pekka atalım da. İyi oyundu. Evet, bir maç daha yapıyoruz. on dakika çekerim büyük ihtimalle. Çok çekmem. Çünkü saatte geç oldu. Yani yarın altıncı sınıf. Evet, sakın dalga geçmeyin. Tamam. altıncı sınıfım. Evet, sınıf otistiklerle dolu ama neyse. Kuleyi aldık bu arada. Onu alamadık lan. Ama şöyle yaparsak. Aslında orada Fireball atacaktım yani. Ateş topu. Ama atmadım. Domuz bincisi de işe yaradı ha. Bir dakika. Biz şunu çekmemiz lazım. Valkür atalım.
Koçbaşı attım. Ana şeymiş lan. Lan hayır. Bir dakika. Aynen. Cehennem ejderhası işe yarar. Cehennem ejder, ejderhası minyona vuruyor. Bir dakika. O domuz bincesi gider oraya. Cehennem ejderha bırak dedi. Alamam dedi artık. Biz de mini Pekka yollayalım. Mini Pekka'm yedi seviye. Koşuyor. <laughs> Tamam. Buraya ben roket yollamak istiyorum. Canım çekti roket. Evet, roket işe yaramadığı için evet on can bıraktı. Neyse. Devam. Bir maç daha. Ben burada şeye Pekka'nın oyun evi arenasına geçmek istiyorum. Barbarlar üstüne cehennem ejderhası attım. Böyle saçma sapan taktikler uyguluyorum. <laughs> Bilmiyorum nedense oluyor. Hog Rider attı. Bir dakika, tehlikeli olduğu için şöyle bir şey. Şaka gibi alıyor. Ha, cehennem ejderhası. Onu aldık lan. Şöyle dans eden Pekka. Bir dakika, ben bu taktiği uygulayacağım. Uygulayacağım. Uygulayacağım ne o? Allah. Şunu cehennem ejderhası. Ha bir dakika. Bu sefer alamayız. Bu sefer alamayız. Evet. Bu sefer ilk kuleyi alamayacağız. O yüzden biz yan kuleye bakıyoruz diyeceğim. Bir dakika. Fireball atmak istemiyorum. Şimdi eğer koçbaşı atarsak koçbaşı bu tarafa doğru gidecek. O yüzden koçbaşının e, şey şunun tamam. Bekle. Ah. Hog Rider attım. Adamda da cehennem ejderhası varmış. O zaman biz buradan gidebiliriz. Ne? Bir dakika. Fireball atalım mı? Fireball. Oh, what's the ball? Şeyim de olsun. Bizi şöyle bol şans diyelim. İksirimiz de olsun. Aa, teşekkürler dedi.
Teşekkürler diyelim. Adam da fena oynamıyor ha. Hog Rider. Vay be. <laughs> Tavuk attım. İnşallah tavuğun bir kötü yanı yoktur. altmış saniye kaldı. Bombacıya şöyle cehennem ejderhası atsak. Eyvah, onu cehennem ejderhasına atmam lazımdı. Cehennem ejderhası çok güçlü ya. Bir dakika, onu yapmak istemiyorum ama yapmak zorundayım. Aldı çünkü kuleyi. Ha, sol kuleyi de alacak. Sakın. Ha, bizim orayı almamız lazım. Hayır. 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 Hayır ya. Olamaz. Lan oğlum sana dost dedik lan. Ha tamam. Yanlış attım. İyi oyundu diyelim. Yanlış okuma taktı. Neyse bir maç. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Ne oluyor oğlum yukarıda? Yine aynı taktik. Barbarlar cehennem ejderhası diyorum. Sonra bol şans diyorum. Evet. Tamam. O büyük ihtimalle onu alır. Buradan da Hog Rider yollayalım. Tamam. Kuleyi aldık. Bravo. Eyvah. Hadi yetişmedi. Ana yetti lan. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Tamam. Neden öyle yaptım? Buraya koydum. Çünkü tutsun diye. Ve yendik. Üç taş çektik. Bir dakika, çekemedik. Hadi lütfen. Abi şaka mıdır? Cehennem ejderhası. Bina olsa çok iyi. O zaman üç taş çekecek adam. Tamam. Çabuk.
üç, dört, hadi. Attık. Yendik. Yendik. Bir de iyi oyundu diyelim. Pekka emojimizi de atalım. Tamam. Evet. Çok iyi. Maç yeniyoruz. Barbarlar attım. Sonra üstüne Hog Rider atalım. Tamam, cehennem ejderhası çıkmamış olabilir. Sıkıntı yok. Abi cehennem ejderhası çıkması lazım acil. Dur. Valkyrie atalım. Bir dakika. Ben böyle yapmam lazım. Çünkü o... Ah. Abi şaka gibi ya. Koçbaşı da çok gıcık kart. Cehennem ejderhası. Sol kule gitti. Hog Rider attı. Bir dakika, Valkyrie. Oo, sekiz kaldı canı. Bravo diyelim. Ya. Tamam ama o kule de gitti. Hayır. Canım ejderhamı aldı. Hayır. Favori kartımı öldürdü. Mini Pekka da favorim ama. Mini Pekka'ya bir şey diyemem. Abi bir dakika, benim taktiğim vardı. Ama onu yapamam şimdi. Ya olmuyor zaten. Yetişmedi. Ama yetişti. Ama kaybedeceğiz. Çok yanlış yaptım çünkü. Ee, kaybettik. İyi oyundu diyelim. Eksi yemiş olabiliriz. Gayet sıkıntı yok. Hog Rider. Üstüne barbarlar. Barbar kulübesini artık herkes unuttu ya. Bir öyle bir kart vardı. Goblin kulübesi gibi kulübe barbar çıkıyordu içinden. Garip bir kartı. Yani barbarlar gibi Dur bir dakika, şöyle yapalım. Cehennem ejderhası attım. Ama işte büyücü attı. Ben de şuradan koçbaşı yollarım kardeşim. Hadi bakalım. <laughs> İttiriyor. Hadi. Ya. Domuz bincisi at artık. Tamam. Abi büyücünün canı çok fena sinir ediyor. Oh, sonunda öldü ya. Yemin ederim rahatladım. Mini Pekka. Mini Pekka barbarları tek atıyor. Valkür. Hı, cehennem ejderhası atacağım. Bir dakika. Tamam. Cehennem ejderhası çok iyi aslında. Ama kule gitti işte. Hadi. Şöyle bir koçbaşı. Koş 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 koş. Şöyle dans eden Pekka. Ah. Ama ben oradan domuz bincisi Hog Rider atarım. Aldık kuleye. Bravo. Şimdi Mini Pekka'yı koydu. Barbarlar attım. Mini Pekka'yı koyması çok kötü oldu. Neden? Cehennem ejderhamızı oyaladı biraz. Hala şey atabilirim. Cehennem ejderhası. Eyvah. Onu alır da. Çok kötü bir şey oldu şu an. Ama tamam tamam bir şey yok. Oyaladı şu anda onu. Abi, cehennem ejderhası da çok sadece bir hedefe odaklandığı için bir şey yapamıyor. Bir dakika. Engellersek bitti bu iş. Bitti bu iş. Pekka. Mini Pekka. Sendeyiz oğlum. Yürü lan. Yürü. Yürü oğlum. Hadi. Koçbaşı.
Yes. Abi cehennem ejderhası kurtardı bu arada maçı. Ben orada cehennem ejderhasını görmedim. Şeye odaklandım ben. Neydi onun adı? Oğlum on beş dakika olur dedik video. Ben şeye odaklandım. Ana kuleye odaklandım. Oraya alacaktım. Ama yavru ejderha şey çıktı. Hı. Ana kuleye odaklandı, odaklandım. Orayı alacaktım yani. Planım oydu. Koçbaşı falan gönderdim. Görmüşsünüzdür. Ondan sonra işte ana kuleyi aldı şey. Cehenneme ana kule diyorum of. Şeyi aldı. Ee, adı neydi ya? Ha, sağ kuleyi, sağ kuleyi. Ama ben her şeyi unutuyorum. Ne oluyor? Ha. Aa, Pekka. Mini Pekka. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Şunu seçeyim. Wow. Hı, çok güzel oldu. Evet. Bir maçtan sonra bitiyor artık arkadaşlar. Evet. Bu maçtan sonra bitiriyorum. Valkür. Aslında şeyi atabilirdim. Koçbaşı. Oo. İskelet ejderhalar da iyi ya. Fena kart değil. Biliyordum. O yüzden koçbaşını atmadım. Çünkü buraya odaklı, odaklandı beni. Yani sağ taraf, sol tarafa odakladı beni. Sonrasında soldan, sağdan ters köşe yaptı. Oraya iksirimi bitirmeye çalıştı. Ben de ona aynısını yapacağım. Roket attı, iksiri bitti. Evet, saklıyoruz. Sanırım yukarıda bir şeyler oluyor. Not oğlum, evrimde zannettim, ödüm koptu. Evrimde pek sarı oluyordu sanırım. Yok, o yıldız ikonundan dolayı. Yes. Bir dakika.
Tamam. O onu alacak. Alacak onu. Biliyordum ya. Bu bir şey söyleyeyim. Clash Royale çok fena sarıyor. Ve izleyenleri çok. Bilmiyorum, belki izlemezsiniz ama. İzleyene göre değişiyor ya. Kim izler, kim izlemez. Roket attım. Hadi bakalım. Koçbaşı. Cehennem ejderhası. Bir dakika, bir dakika. Barbarlar. Aslında şöyle bir şey yapabilir miyiz? Aldı. Valkür. Hog Rider attı. Bir dakika. Aldık. Tamam, aldık. Tavuk atalım. İyi oyundu. Tamam, üç taş çekemedik ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bu şey bu kadar. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda Pekka'nın oyun evini açacağım. Evet, açmayı düşünüyorum. Ondan sonra işte yavru ejderha açılacak. Arkadaşlar bakın. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Şey daha ya e, e, Cehennem ejderhası üç bin dört yüz kupada. Ama ben de şunu açtım diye bunu açtım diye bana cehennem ejderhası verdi. Dikkat yakabilir diyor bir de. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.